2022 FIFA Dünya Kupası E grubu 3. ve son maçında Almanya ile Kosta Rika karşı karşıya gelecek. El Bayt Stadında saat 22'de başlayacak karşılaşma TRT1'den canlı yayınlanacak. Maçı Fransız kadın hakem Frappart yönetecek. Frappart, Dünya Kupası'nda maç yönetecek ilk kadın hakem olarak tarihe geçecek. Oynadığı iki maçta yalnızca bir puan alabilen Almanya grupta son sırada yer alıyor. Kosta Rika ise 3 puanla aynı puana sahip Japonya'nın ardından 3. sırada bulunuyor. Almanya'nın gruptan çıkması için kazanması ve İspanya-Japonya karşılaşmasının sonucunu beklemesi gerekiyor. Kosta Rika kazanırsa gruptan çıkacak, beraberlik halinde ise diğer karşılaşmanın sonucu Costa Rica'nın son 16'ya kalıp kalmayacağını belli edecek. Mağlubiyet halinde ise Kosta Rika turnuvaya veda edecek. Almanya bugüne kadar Costa Rica'ya rakip olduğu tek maça 2006 Dünya Kupası'nın açılışında çıktı ve o karşılaşmada sahadan 4-2 galip ayrıldı. Hansi Flick, Almanya'nın başında çıktığı ilk iki Dünya Kupası maçında galibiyet alamayan ikinci teknik direktör oldu. Turnuva tarihinde panzerleri çalıştıran hiçbir isim görev yaptığı ilk 3 karşılaşmayı galibiyetsiz geçmedi. Dünya Kupası kariyerinde çıktığı ilk 12 maçta 10 gol atan Thomas Müller, son 6 karşılaşmada fileleri havalandıramadı ve 2022'deki turnuvada henüz şut çekemedi.